Kampanyaya destek vererek emniyet ve asayiş hizmetlerinin daha etkin yürütülmesini sağlayacak olan 19 yeni aracın Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı'na kazandırılmasını sağlayan Sayın Valimize, Şanlıurfa Jandarma Asayiş Vakfı'nın değerli üyelerine ve 342 bağışçımıza en içten teşekkürlerimi sunarım.
Sayın Valimiz Hasan Şıldak'ın konuşmalarını yapmak üzere kürsüyü teşrif.
Bu hikaye şöyle başladı. Sayın İçişleri Bakanımızın, Ali Yerlikaya Bakanımızın talimatıyla bizi harekete geçirmesiyle illerde kampanyalar düzenlendi. Tabii ki devletimiz, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde güvenlik birimlerimizin, emniyetimizin, jandarmamızın, sahil güvenliğimizin geliştirilmesi her yönüyle desteklenerek modern bir kolluk birimine dönüştürülmesi konusunda araç, gereç, teçhizat, silah, mühimmat her konuda son derece üstün bir seviye yakalandı. Gerçekten İçişleri Bakanlığımızın bağlı kuruluşu olan güvenlik birimlerimizin her geçen gün suç ve suçlularla mücadele, önleyicilik vasfı ve olayların aydınlatılması konusundaki performansı, teknik kapasitenin, araç gereç imkanlarının fevkalade düzeye yükseltilmesiyle her gün daha iyi seviyelere yükselmektedir. Ve bu gayretli çalışmalar hepimizin gördüğü üzere illerimize de yansıdı. Fakat bu defaki çalışma geçmişte de örnekleri görüldüğü üzere hayırsever iş insanlarımızın, iş dünyamızın, medarı iftiharımız olan bu sizlerin, aramızda bulunan değerli iş temsilcilerinin, firmalarımızın destekleriyle daha anlamlı hale geldi. Devletimiz evet yapıyor ama tıpkı hayırsever insanların okul yaptırması, sağlık tesisi yaptırması, cami, Kur'an kursu yaptırması gibi güvenlik alanına da yansıyan bir faydayı bugün burada bu müstesna mütevazi törenle taçlandırmış oluyoruz. Ben de gerçekten hem emniyetimizin hem de jandarmamızın araç kapasitesinin hizmetlere yansıyacak verimlilik ve performans artışı olarak göreceğimiz sonuçlarının ilimize hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Kısa bir süre önce emniyetimiz için de böyle bir tören icra etmiştik. Yanılmıyorsam 69 yeni aracımız emniyet kadrolarına dahil olmuştu. Bunların bir kısmı da yine tıpkı bugün olduğu gibi hayırseverlerimizin bağışlarıyla, Polis Vakfımız marifetiyle temin edilmişti. Bugün de Jandarma Asayiş Vakfımız vasıtasıyla bu güzel sonucu elde etmiş olduk. Ben de öncelikle İl Jandarma Komutanımızı, Mücahit Paşa'mızı ve bütün çalışma arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Alandaki gayretli bir kısa süre içerisindeki çalışmayla bunu sağladılar. Bu aynı zamanda vatandaşımızın, iş insanlarımızın teşkilatlara, güvenlik birimlerimize olan itimadıdır, güvenidir, itibarıdır. O nedenle kendisini tebrik ediyorum. Hayırlı olmasını diliyorum ve her birinize 300'ün üzerinde büyüğüyle küçülüğüyle bu katkıyı sağlayan, her kuruşunun bile kıymetli olduğu, anlamlı olduğu bu destek için hepinize şükranlarımı sunuyorum. İlimize, jandarma teşkilatımıza, asayiş ve güvenlik hizmetlerine katkı sağlayacak bu güzel hamlenin örnek teşkil etmesi temennisiyle, başka alanlara da yansıması temennisiyle hepinize şükranlarımı sunuyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Kocaeli Ticaret Limited Şirketi, İnşaat, Taahhüt ve Ticaret Anonim Şirketi, Adama Mühendislik Enerji Ticaret Şirketi, Sayın Salih Bakır, Meksai İç ve Dış Ticaret Anonim Şirketi, Sayın Aluform Pekintaş Alüminyum.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resul sahbihi ecma'in. Rabbena ve'fu anna ve gfir lena verhamna. Ente.